Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir topskin videosuna da hoş geldiniz. Bugün sadece yüz ellilik bir bakiyem var. Diğer videolara nazaran daha az bir bakiye ama sadece diye belirtmeme gerek yoktu diye düşünüyorum. yüz elli dolar az değil çünkü. Neyse. Bu arada sen de burada kasa takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye gidebilir. Sol üstten artı tıkladığında depozit yapabileceğim burada kartından, kutundan, kriptosuna her türlü yöntemi görebilirsin. C S G O skinleri de dahil. Ayrıca promosyon kodu bölümüne X M üç kodunu yazarsan yüzde kırklık ekstra bir depozit bonusu da alabiliyorsun. Her depozitinde, her yöntemde geçerli. Yani diyelim yüz dolarlık bir tane item'ı var. Attın yüz kırk oluyor. kırk dolar ekstra ile kasa açmak istemiyorsun, kullanma kardeşim. Ekstra almak istiyorsan X M üç yazıyorsun. Basit, bu kadar. Şimdi baba yüz ellimiz var. Ben gerçekten kullanıcı kasalarından vazgeçmiyorum. Kullanıcı kasaları best abi bu sitede. Bunu bir ara kaldırmışlardı. Geri getirdiler. Dedik kardeşim getirin ya. Getirin. Neden getirmiyorsunuz? Getirdiler. Evet. Şimdi yeni diyelim. Ee, yeni nereden? Yarak diye bir kasa var. Yarak. Gel bakayım. Büyük ihtimalle bizim dilde bir anlamı yok ama açacağım. Ucuz zaten. <laughs> Neyse. Bizim dilde bir anlamı yok derken, yani bizim dilde bir anlamı var ama onların dilinde böyle bir anlama gelmiyor. Yok, kastettim tabii. Çok boş yaptık bu video girişinden, yani giriş gelişme sonuca kadar büyük ihtimalle böyle boş yapacağım arkadaşlar. Eğer sizler de bu kadar boş dinlemek istiyorsanız şimdi kanala abone olabilirsiniz. Daha fazla boş dinleyebilirsiniz benden. Yalnız bu çok garip bir kasa. Açıyorum açıyorum. Garip bir şekilde katlıyorum. Hiçbir şey de çıkmıyor ama ilginç bir kasa. Avuk mavuk geliyor. Bir şeyler oluyor. A P verdi gene, oradan bir şeyler vardı. Ne, ne, ne kanka bu nasıl bir kasa? kırk üç dolar. Ne pahalı oğlum burada kırk üç dolar. on iki bu, on dört bu. Bu nasıl kasa lan? Aa, yüz elliden iki yüz yaptı bize ama hiçbir şey çıkmadı. Yani gerçekten benim gözümde şu ana kadar hiçbir şey almadık. Ama profit ettiriyor. Galiba ağzımızı çok mu açtık? altı altı oradan on üç dolar. Gene batırmadı ki. dokuz dolar batırdı kaçtım. Batırdı kaçtım arkadaşlar. Baskut. Baskut. Lewandowski'yi korumuş. Ver bakayım senden beş tane açarım ya. Az önceki karı burada değerlendiriyoruz şimdi beyler. Böyle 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 böyle. Bak Steve bile alırsın tabii ki de. Anlanı o şakaydı arkadaşlar da. Ya işte bak bazıları iyi bazıları da çok kötü kanka ya. Leş bir kasa mesela bu. İçeriğine biraz daha bakarak bakıp açmak lazım. Bir knife. E atayım senden hadi. Atayım senden, fena bir kasa değil gibi. Bir knife gelse kurtarır. on tane açtık. Bir knife oradan. O iki tane daha A P, çok güzel profit var burada. otuz bir bu. yüz on beş, elli üç buradan. Totalde iki yüz dolar tertemiz arkadaşlar. Hepsini tutuyorum bu arada. Hepsini tutuyorum. yüz on bir daha bakiye var. Tertemiz kasa kanka. Vallahi tertemiz kasa. Bir daha attım aynısından. Haydi oğlum. Hop bir A W P var. iki A W P var. Gene profit olabilir. elli elli olursa. elli otuz gene profit oluyor mu? Oluyor. Aynen. Bu da güzel kasa abi. Vallahi güzel kasa yapmış çocuk. Bir knife daha versene ya. Bir tane de alırsam kaçarım. Duracak mı? Oo durmasa da geldi ki. Her türlü geldi. Sağda da var çünkü. Tertemiz oğlum. Arkadaşlar bu kullanıcı kasaları ben diyorum. Kullanıcı kasaları güzel. Kullanıcı kasaları adamdır. Net. Net abi. Devam. Bırakacağım dedim ama yani veriyor. Neden açmayayım? Şuradan durur mu? Yok durmaz da. Oğlum sağ çok iyi. dört tane A W P var la. otuz dört, otuz dört, otuz altı, otuz bir. Sattım iki yüz. Bir hızlı üç. Oğlum bu ne? Ha, anladım abi.
Helal abi. İlginç bir kasa. Dur bakayım. En son batırdı. Şimdi bir tane daha veriyor. Verdi. Vallahi verdi. Oğlum ben anlamadım nasıl bir kasa lan. Bir şey diyeyim mi beyler? İnanılmaz katladık bu arada. Ne oluyor oğlum? Yani bu itemları satması da birazcık sıkıntı. Böyle gri bıçak bıçak ama gelse deriz yani kötü diyecektim. Gelmedi bu sefer. Galiba on sene dediğimizi demeyecektik. Şu an üç bıçak üç A W P aldık. Toplamda beş yüz dolar beyler. yetmiş dört daha bakiye var. İlginç. Gerçekten ilginç. Hani sitenin kendi kasaları vermiyor bu kadar, öyle diyeyim size. A P var. Siktir diye bir kasa var. Dur. Sinirli bir kardeşe benziyor. Açayım senin kasanı. Çok kötü kasa bu arada ya. Ama gerçi bir dolar değil mi? bir dolara göre belki okey olabilir. Bilmiyorum. Şu dört beş dolar zaten. Bir bu yirmi beş. Şunlar otuz falan. Ee, iki tane P iki yüz elli var. beş beş oldu değil mi orası? Aynen. beş beşte bunlar yirmi iki dolar. Mesela düşük bakiye de bunlar denilebilir. Bence çok kötü değil. Çok fazla Rus var. Ve yani doğal olarak hiçbir şey anlamıyorum. All-in var mesela. Tek tük onları anlayabiliyoruz tabi. Very easy farm yazmış. Denenir, denenir. Ben böyle kasaları bugün sevdim. Açarım yani. Karambit Slaughter gelmez tabi de. Eldivene okey olurdum açıkçası ama galiba olmadık. Olamadık. Vermedi. kırk dolar. Nasıl kırk dolar bilmiyorum ama gene mi geldi bundan? yirmi dolar oradan, yirmi bir dolar totalde. Bir daha açtım. yirmi altı bu kasa batıracak gibi geldi bana ya. Yeni diyelim. Taptaze açalım. Mesela elli x. Bu ne oğlum? Bu batırır. Böyle kasalardan nefret ediyorum beyler. Niye biliyor musunuz? Net batıracağını çok anlayamıyorsunuz. Bak bu da batırır gibi. Kasa on altı dolar aynı. Yani bunlar batırır. Bunun Battle Skirt'ı gelirse bunun iki de aynı şekilde batırır. Daha denene, denenebilir yani. Açalım. Hadi beş tane açalım. Bu makiyi verdik neredeyse. Belki diyorum şöyle bir vulkan, full injector falan. Oo, Bloodsport var beyler. Bloodsport üç yüz on altı dolar. üç yüz on altı dolar Bloodsport ne hocam? Ne oluyor bugün? Bu kullanıcı kasaları neymiş böyle kanka ya? Ananı avradını ne oluyor? Bir daha gelir mi? Bir daha gelir mi öyle bir şey? Yok, onu vermez de. Oğlum bir de vulkan var. Bu ne kanka? doksan üç kötülüsü ucuzu ama. Okey. Okey anasını avradını beyler. Bu kasa güzel. Daha elli x elli. Bence okudum. Dur dur. Geldi zannettim o ya. Bence güzel beyler. <laughs> Ne güzel. Çok güzel hatta kanka. Daha, daha ne olabilir ki? Daha ne olabilir? Ya şey olabilir sadece sekiz yüz dolara geldik bu arada yüz elliden. Orası çok iyi ama ve lakin itemları birazcık zor. Şunlar satılır. Bunları da okuturum. Şunlar birazcık zor. Yani bunları ne yapalım? Deneyeceğim ya yüz elliye. Biraz renkli bir şeyler olsun. Mesela parça parça item satmak biraz uğraştırıcı zaten. Ama ben artık orasına okeyim. En azından diyorum ki şöyle renkli bir şeyler olsun da bunlar gidiyor da bunlar çok ucuz gidiyor beyler. Koyup bir hafta bekliyorum valla. Trade banı kalkıyor. Bekliyorum bekliyorum satmıyor da yani keşke bir hafta bekleseydik tabi. Yani iki yüz dolara deniyorum. Ben buradan bu bıçakların hepsini batacakmışım gibi geldi de bilmiyorum, dur bakalım. Umarım öyle şeyler olmaz. Yapma yapma kay. yüzde altmışta iki kere upgrade nasıl geçmiyor tam olarak hocam?
Bu da gelmedi var ya. Beyler ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hiç hiç gerek yok. beş yüz dolarımı ben alıyorum gidiyorum. üç yüz dolar yani kaş göz arasına gitti. Tilt oldum. Dönüp şimdi kasa açacağım. Batıracak beni. Ben hiç uğraşmak istemiyorum. Tamam mı? Bu upgrade'in de anasını avradını şimdi. Bana bir tane size çekilişlik item versin de ben gideyim. Bunu verir şimdi. Ucuz bastık ya. Oğlum bunu da vermiyor. Ben ne kadar şanssızım buranın upgrade'inde ya. İnanılmaz ya kanka. En şanssız olduğum upgrade burası. Gerçekten kafa atacağım şimdi monitöre. Hadi. Lan bir tane item vereceksin. Hmm, anladım abi. Anladım abi. Dur artık. Güzel. Yani iyi bari. Bunu alayım. Bir de bunu alayım. Ha gerçi bunu çekmeden bunu çekemiyoruz burada ya. Bura, buranın bazı olayları uyuz arkadaşlar. Bunu çektiniz ya mesela. Bunun takasını onaylıyorsunuz. Sonra bunu çekiyorsunuz. Sırayla. Böyle birazcık saçma bir olay var. Haberiniz olsun. Item'ı çekmeyi de gösterdim. Trading'e buraya gidiyorsun işte. Al diyorsun. Bu kadar basit. Ayrıca takılmak isterseniz tekrardan hatırlatıyorum. Buradan X M üç kodunu kullanabilirsiniz. Sizler de yüzde kırk ekstranızı alabilirsiniz. Ee, dikkatli olun abi. Buranın upgrade'i birazcık sıkıntı. Kasalardan aldıysanız kesinlikle kaçın. Kaçın gidin. Garanti. İşinize bakın arkadaşlar. Karınıza bakın. Kâr cebe yakışır. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.